Ormandan 20-30 kutura geldikten sonra çamlardan alacağımız balın yani geriye dönüşü yaklaşık 50-60 yıl sonra olacak. Seferber olarak umutla yeni sahalar oluşturarak. Şimdi tabi burada bu balın koyduğumuz zaman bal yok. Buranın yangının verdiği sıcaklık ve hava şartlarıyla birlikte orada böcek kalmaz.
Arı bir numarada, evet, tartışmasız ekolojik denge için de arı çok önemli. Ama aynı zamanda biz keçiler de bizim canımız, ciğerimiz. Onlarla ilgili sorun nedir? Yem sorunu mu vardır? Devlet buraya gerçekten çok güzel elini uzatmış. Fakat biz vatandaş olarak da iki konuda destek olmalıyız. Birincisi, burada ekolojik denge bozulmuş. Arının olmaması demek yaşamın son bulması demek. Olay sadece bal yememek, bal tüketmemek değil. Aynı zamanda şifalı otlar, defneden sandal ağacına, kekiğe kadar, adaçayına kadar birçok bitki yok oldu. Dolayısıyla bizim bu bölgede çok süratli bir şekilde tıbbi ve aromatik bitkileri tekrar ekmemiz, geri kazandırmamız çok önemli. Ekolojik denge bozulduğu zaman istediğiniz kadar işte kilonuza dikkat edin, vitamin alın, bir yere kadar sağlığı koruyabiliriz.
Abi zaten adamın yeri ya. Ben şimdi dün 3-4 gün önce gittim ağlayan iki tane çoban orayı kurtarmış ya. Yani orada 10 tane çoban olsa daha
Bu bölge Marmaris Muğla bölgesi Türkiye'de çam balı üretiminde birinci sırada olan bir bölge. Türkiye'deki tüm çam balının %92'si bu bölgede üretiliyor. Ve aynı zamanda 40 bin arıcılık ailesinin bulunduğu, arıcılıkta da birinci olan bölgemiz. Biliyorsunuz arıcılık ülkemiz için çok önemli. Dünyada ikinci sıradayız arı kovanı ve arı varlığı açısından. Dolayısıyla ülkemizde bu büyük felaket en çok da arıcılık anlamında çok önemli olan Muğla Marmaris bölgesini etkiledi. Şu anda yangınlar durmuş durumda. Gerçekten çok büyük bir alanın yandığını ve hakikaten de çok büyük bir hasar olduğunu kendi gözlerimizle görebiliyoruz. Arıcılarımızın da durumu şu, keşke evlerimiz yansaydı ama ormanlar yanmasaydı diyorlar. Çünkü onların geçimi arıcılık, arıcılıkla hayatlarını idame ettiriyorlar. Ormanların yanması demek arıcılığın bitmesi demek bölgede. Çok ciddi bir kayıp var bölgede. Bu da çam balı üretiminin bölgede bitmesi anlamına geliyor. Çam balı, çam ağaçlarından Marcellina hellenica böceği sayesinde, Basralı çam böceği sayesinde üretilen bir bal türüydü ve özellikle kızılçam ağaçlarından elde edilebiliyordu. O bahsettiğimiz çam ağaçlarının üstünde yaşayan Basralı çam böceği ise bu bölgeye has, bu bölgede yetişen, buranın iklim koşullarına uygun bir böcekti. Bu flora tamamen, bu ekosistem tamamen yok oldu. Ormanların tekrar nasıl yeşillendirileceği, yanan ormanların nasıl temizlenmesi gerektiği, ekosistemin nasıl dengeye tekrar getirileceği ile ilgili Bir panel gerçekleştireceğiz. Orada da arıcılarımızı yine dinleyeceğiz. Akademisyen hocalarımızı dinleyeceğiz ve sektör temsilcilerimizi dinleyeceğiz. Ve neler yapılması gerekiyor hep beraber konuşacağız ve bir stratejik plan çıkaracağız. Bu planı da doğru bir şekilde uygularsak bölgede arıcılığın bitmesini engelleyebiliriz. Arıcıların en önemli feryadı nektar kaynaklarımız bitti. Bize acil olarak arının ölmesini engellemek için acil olarak arıyı besleyecek arı yemi lazım. Bu da çok basit aslında. Bildiğimiz sofra şekeriyle hazırlanan bir su, sıvı bir su. Aslında bunun beslenmesi gerekiyor ama çok miktarda gerekiyor. Bir defa bunun hızlı bir şekilde arıcılara sağlanması lazım devlet eliyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.